Doğal koronavirüs bağışıklığı yeniden enfeksiyona karşı en az 5 ay boyunca %94 koruma sağlıyor. İngiltere'de 20 bini aşkın sağlık çalışanın incelendiği bir çalışmada Covid-19'a yakalanmanın en az 5 ay boyunca yeniden enfeksiyona karşı %94 koruma sağladığı ortaya kondu. Bilim insanları doğal bağışıklık ile üretilen antikorların Pfizer/BioNTech aşısı ile aynı düzeyde koruma sağladığını, ancak Oxford AstraZeneca aşısından çok daha üstün olduğunu söyledi. Bununla birlikte çalışmada asemptomatik vakaların virüsü aylar sonra hala başkalarına bulaştırabildiği görüldü. NTV'nin haberine göre İngiltere Halk Sağlığı tarafından yapılan yeni bir çalışmaya göre yeni tip koronavirüse daha önceden yakalanan kişiler Oxford aşısı yaptıranlara göre 5 ay sonra yeniden enfeksiyona karşı daha fazla, Pfizer-BioNTech aşısı yaptıranlarla ise aynı düzeyde bağışıklık kazanıyor. PHE'nin İngiltere genelinde 20 binden fazla sağlık çalışanını inceleyen Siren çalışmasından elde edilen verilere göre kaç kişinin Covid-19'a birden fazla yakalandığı incelendi. Antikor testleri veya semptomlara dayalı klinik değerlendirme yoluyla 2020'nin başlarında toplam 6614 sağlık çalışanının Covid-19'a yakalandığı tespit edildi. Bunlardan sadece 44'ü daha sonra yeniden koronavirüs ile enfekte oldu. 44 yeniden enfekte olmuş kişiden oluşan gruptan sadece 15 kişi semptom geliştirdi. Bununla birlikte çalışma doğal bağışıklıkların tekrar Covid-19'a karşı koruyuculuğu üzerinde yapılan ilk kapsamlı araştırma niteliğine sahip. Araştırmacılar önceki koronavirüs enfeksiyonuyla meydana gelen antikorların Covid-19'a karşı %94 oranında koruma sağladığını açıkladı. Ayrıca bu antikorların varlığının semptom veya ciddi hastalık geliştirme olasılığını azalttığı ifade edildi. Öte yandan çalışmayı gerçekleştiren ekip Haziran ve Kasım ayları arasında herhangi bir enfeksiyonu izlemek için katılımcılara aylık antikor testleri ve haftalık PCR testi uyguladı. Bu metodoloji araştırmacıların semptomları olan enfekte insanları ve asemptomatik olan tespit etmelerine izin verdi. Önceki enfeksiyondan yeniden hastalığa karşı %94 koruma sağlıyor. Çalışmanın başyazarı Profesör Susan Hopkins bu yöntemin yalnızca semptomik vakalara dayanan aşı testlerinde kullanılandan daha katı olduğunu söyledi. Susan ayrıca Pfizer-BioNTech aşısının %95 etkinlik oranının asemptomatik enfeksiyonları hesaba katmadığı için şişirilebildiğini açıkladı. Edinburgh Üniversitesi'nden Profesör Eleanor Riley konuya ilişkin yaptığı açıklamada bu çalışmadan alınan mesaj birincil COVID-19 enfeksiyonunun semptomik yeniden enfeksiyona karşı en az 5 ay boyunca %94 koruma sağlamasıdır.
Bu doğal enfeksiyonunun Covid-19'a karşı aşılamayla elde edilene çok benzeyen kısa vadeli koruma sağladığını gösteriyor ifadelerini kullandı. Doğal bağışıklık Oxford AstraZeneca aşısından çok daha güçlü. Bununla birlikte Profesör Hopkins düzenlediği bir basın toplantısında önceki enfeksiyonun koruyucu etkisinin Pfizer-BioNTech aşısı kadar güçlü olduğunu söyledi. Ancak Hopkins doğal bağışıklığın ortalama olarak %70 etkinlik gösteren Oxford AstraZeneca aşısından çok daha güçlü olduğunu açıkladı. Hopkins sözlerine şöyle devam etti. Çalışmamız doğal bağışıklığa dair şimdiye kadarki en net resmi ortaya koydu. Ancak koronavirüse yapılan ve antikor geliştirenlerin çoğunun yeniden enfeksiyondan korunduğunu biliyoruz. Ancak bunun ne kadar sürdüğünü net olarak bilmiyoruz. Öte yandan bilim insanları yakın zamanda yeni koronavirüs mutasyonunun yeniden bulaşma oranlarını nasıl etkilediğini ve doğal bağışıklığın bir zaman sınırı olup olmadığını ortaya çıkaracak daha fazla veri yayınlayacak. Aşı yaptırmak hayati önem taşıyor. Diğer taraftan bilim insanları verilerin doğal bağışıklığın yüksek bir koruyuculuğuna sahip olduğunu göstermesine rağmen aşı olmaktan kaçınmamalarını, çünkü Covid-19'un bazı insanlar için ölümcül olduğu konusunda uyardı. Hopkins, koronavirüse yakalanmanın daha önce kronik hastalığı olmayan genç insanlar için bile ölümcül sonuçları olabileceğini ifade etti. Ayrıca uzun süreli Covid'in etkilerine dikkat çeken Hopkins, gittikçe artan sayıdaki insanın hastalıktan 6 ay sonra bile aşırı yorgunluk, beyin sisi, kalp çarpıntısı gibi semptomlardan muzdarip olduğunu açıkladı. Asemptomatik vakalar virüsü 5 ayın ardından yaymaya devam ediyor. Öte yandan araştırmacılar koronavirüs testi pozitif olan ancak asemptomatik olan kişilerde yüksek viral yük buldular. Bu da onların kendilerini hasta hissetmemelerine rağmen hastalığı diğer insanlara bulaştırabileceklerini gösteriyor. Ayrıca Profesör Riley yeniden enfeksiyonun çok nadir olduğunu ve daha önce enfekte olmuş kişilerin virüsü başkalarına bulaştırma olasılığının oldukça düşük olduğunu belirterek şu ifadeleri kullandı. Bu pandeminin uzun vadeli sonuçları açısından iyi bir haber. Bununla birlikte asemptomatik yeniden enfeksiyonlar sıfır değildir. Bu nedenle daha önce virüse sahip olduğunuz için bulaşıcı olmayacağınızı varsayamazsınız. Bu veriler herkesin kendisini başkaları için potansiyel bir enfeksiyon kaynağı olarak görmesi ve buna göre davranması gerektiği mesajını pekiştiriyor.